E, sabah saatlerinde hatta bir arızayla karşılaştık. Şu anda ekiplerimiz hattaki arızaya müdahale ediyorlar. Şehrin bazı noktalarında şu an itibariyle su kesintisi yaşıyoruz. E, dün de ifade ettiğim gibi artan tankerlerimizle bu bölgelere de ulaşmaya çalışıyoruz. Özellikle de e, kritik yerlerimiz var. Hastaneler gibi, yurtlar gibi, e, kurum binaları gibi. Bunlara hızlıca müdahale ediyoruz. Şu anda onlarla ilgili herhangi bir problemimiz yok. Hızlı müdahalelerle bu sorunu çözüyoruz. E, bu e, arızamız da giderilebilecek türde. Yani o çok büyük ölçekteki bir arıza değil. Bir altı yedi saatlik süre içerisinde bunun tamamlanmasını bekliyoruz. Bu da Cumhuriyet Mahallesi'nde ilerleyen saatlerde yüksek bölgelerinde bir problem yaşayacağız. Eski yerleşimde üç mahallemizde problem yaşıyoruz. E, ben bu arıza giderildikten sonra da tekrar bir açıklamada bulunacağım. Yani bu birkaç gün bu süreci atlatıncaya kadar e, anlık olarak takiplerde bulunacağız. Şu an için dediğim gibi sistem bir noktada bir e, hata verdi. Ancak dediğim gibi tamir edilebilir, yapılabilir bir arıza. Arkadaşlarımız da şu anda sahada altı yedi saat sonra inşallah e, tekrardan su verme işlemine devam edeceğiz.